Y the winner is Azrahan Ay de, de Alemania.
İspanyanın Kanarya Adalarında bu sene altıncısı düzenlenen Hodori Teakwondo turnuvasına katılan Azrahan, şampiyon olarak göğsümüzü kabarttı. Küçük yaşında başarılara imza atan Azrahan'ın kazandığı madalyalar ve belgeler neredeyse kendi boyunu geçmiş durumda. Başarının sırrını disiplinli ve planlı çalışmak olarak nitelendiren Azrahan'ın hocası ve babası Süleyman Ay, talebesinden daha büyük başarılar bekliyor.
Hocası var. Süleyman Bey, Azrahan'ın bu başarıyı kazanmasındaki sistem nedir? Biraz bize sisteminizden bahseder misiniz?
Azra'nın müsabakaları genelde kazanmasının sistemi e, ciddi ve azimli antrenman yapması. Biz burada e, evimizin altında olduğumuz, şu an bulunduğumuz yer alanda spor salonu yaptık ve bu spor salonunda e, müsabakaları değerlendiriyoruz. E, kazandığımız maçları değerlendiriyoruz, kaybettiğimiz maçları değerlendiriyoruz. E, gelecek müsabakalardaki rakiplerimizi e, mercek altına alıyoruz. E, ve tabii ki ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu da tabii ki çok e, e, ciddi bir çalışma e, öngörüyor, azim istiyor. E, bunu da kızımız müsait yapıyor yani her şeyi de sevdiği, sevdiğinden dolayı e, hem azimli hem de istekli e, bu sistem çalışıyoruz yani.
Minik şampiyonun hedefleri oldukça büyük. Azrahan'ın en büyük destekçisi ise ailesi.
Azrahan, e, seninle daha önce de görüşmüştük. En son görüştüğümüzden bu yana e, hayatında neler değişti, ne gibi e, müsabakalara katıldın? Biraz anlatır mısın? Tamam.
Almanya içerisinde çok turnuvalar kazandım. İskoçya'ya İskoçya'ya gittik babamla.
Orada da birinci oldun değil mi?
Evet.
Evet. En son da İspanya'da, Kanarya Adaları'nda e, birinci oldun. Biraz bahseder misin final maçını?
Final maç knockout ettim.
dokuz yaşında bir sporcu olarak şimdiye kadar çok müsabakaya katıldın, çok başarılar aldın. Şimdiye kadar resmi olarak kaç karşılaşma yaptın biliyor musun?
altmış tane.
altmış tane. Peki kaç tanesini kazandın?
Oo, onu bilmiyorum. Çok kazandım.
Evet, hemen hemen hepsini kazandın. İlerikisi için hedeflerin nelerdir? Biraz bize bahseder misin?
Benim hedefim milli takım formasını takmaya ve kazanmaya.
Evet, milli takım forması altında olimpiyat şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu kazanmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Evet, biz de senden bu başarıları bekliyoruz. İnşallah seninle olimpiyat şampiyonu olarak, dünya şampiyonu olarak, Avrupa şampiyonu olarak da yine görüşeceğiz, röportajlar yapacağız değil mi? Söz veriyorsun bize.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz Azrahan sana.